Iğdırspor, Sivasspor karşılaşmasına eksiksiz hazırlanıyor. Iğdırspor, pazar günü kendi sahasında saat 13.30'da oynayacağı Sivasspor karşılaşmasının hazırlıklarını yoğun tempoda sürdürüyor. Yeşil Beyazlı ekip, Alagöz Holding'in Ankara tesislerinde yaptığı çalışmalarla kritik maç öncesi son hazırlıklarını tam kadro gerçekleştiriyor. Kulüpten edinilen bilgilere göre takımda sakat ya da cezalı futbolcu bulunmuyor. Teknik direktör İbrahim Üzülmez yönetiminde yapılan antrenmanlarda futbolcuların moralli, istekli ve hırslı oldukları gözlendi. Antrenman programında ısınma hareketlerinin ardından pas çalışmaları, dar alan oyunları ve taktik organizasyonlara yer verildi. Teknik heyet, Sivasspor maçına yönelik oyun planı üzerinde özellikle dururken, oyuncuların antrenmanlardaki yüksek konsantrasyonu dikkat çekti. Teknik direktör İbrahim Üzülmez, ligin ilk yarısının sonuna yaklaşıldığını belirterek, bu süreçte hedeflenen puanlara büyük ölçüde ulaşıldığını futbolcularına aktardı. Üzülmez, kalan maçlardan alınacak puanların takımın hedeflerine daha da yaklaşmasını sağlayacağını ifade ederek, ikinci yarı öncesinde güçlü bir konum elde etmek istediklerini vurguladı.
Takım içindeki birlik, beraberlik ve arkadaşlık ortamından duyduğu memnuniyeti dile getiren Üzülmez, bu uyumun sahaya olumlu şekilde yansıdığını söyledi. Kadroda kaliteli ve yetenekli futbolcuların bulunduğunu belirten Üzülmez, önemli olanın bu bireysel kalitenin ortak hedef doğrultusunda birleşmesi olduğunu kaydetti. Iğdırspor'un deplasman maçlarında da bu kaliteyi ortaya koyduğunu ifade eden Üzülmez, oyuncularının mücadele gücünden ve karakterinden memnun olduğunu dile getirdi. Sivasspor maçının ligdeki konum açısından büyük önem taşıdığını vurgulayan Üzülmez, bu karşılaşmadan alınacak 3 puanın takımın özgüvenini artıracağını belirtti. Galibiyet sonrası hedeflerine daha emin adımlarla ilerleyeceklerini söyleyen Üzülmez, taraftar desteğinin de bu maçta önemli bir güç olacağını ifade etti. Iğdırspor, saha avantajını ve tam kadro olmanın verdiği güçle Sivasspor karşısında galibiyet hedefliyor. Karşılaşma, hem puan tablosu hem de sezonun geri kalanına yönelik planlar açısından kritik bir sınav olarak görülüyor.